Evet Sayın Hamza Çebi.
Sayın Kamer Genç çok haklı bir şey söylüyor. Konu şudur. Sayın Kamer Genç, Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne ilişkin olarak bir değişiklik teklifi vermiştir. Anayasa Komisyonu AKP Grup Başkan Vekillerinin vermiş olduğu teklifi gündeme alınca Sayın Kamer Genç'in iç tüzük değişikliği teklifini de gündeme almıştır. Ancak Anayasa Komisyonu'nun 30 Ocak 2012 tarihli raporunda Sayın Kamer Genç'in teklifinin reddedildiğine veya kabul edildiğine ilişkin herhangi bir cümle yer almamaktadır. İç tüzüğümüzün 80. maddesi gayet açıktır. 80. madde şunu söylüyor. Bir kanun tasarı veya teklifinin esas komisyonca reddi istenir ve raporda, düzenlenen raporda benimsenirse kanun tasarı veya teklifi reddedilmiş olur. Böyle bir reddedilmiş keyfiyet yok. Reddedilmiş olsaydı Sayın Kamer Genç'in herhangi bir itirazı olmadı. Raporda Sayın Kamer Genç'in teklifi kabul edilmemiştir, reddedilmiştir şeklinde bir açıklama yok. Koskoca Anayasa Komisyonu iç tüzüğün 80. maddesini bir kenara atmıştır. Haklı olarak Sayın Kamer Genç diyor ki benim teklifim ne oldu?
Sayın Başkan, bir usul tartışması açın efendim, ona göre görüşelim.
Benim teklifimin bir saniye.
Sayın Başkan, Sayın Başkan bakınız.
Sayın Başkan, usul tartışması açın.
Sayın Hamza Çebi.
Son cümlemi söyleyeyim efendim.
Söylediniz efendim, rica ediyorum.
Teklifinin
Söylediniz, bakın Sayın Hamza Çebi şu.
son cümlemi söyleyeyim efendim, bir saniye.
Ama ne kadar süre konuşacaksınız ki?
Sayın Başkan.
Yani müsaade ederseniz bir süresi olmalı.
Sayın Başkan.
Bakınız söylediniz. Ben de diyorum ki komisyon oturur.
Sayın Başkan,
Kanunun görüşülmesine başlanır. Ondan sonra bir şey olur. Eğer bir usul tartışması açıyorsanız onu konuşalım. Bu şekilde olmaz.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Efendim görüşülmesi sırasında oturulur, tartışılır. Bu sadece ona mahsus değil ki. Şimdi bakınız. Şimdi müsaade buyurun efendim. Müsaade buyurun. Şimdi benim anladığım şu. 54. madde ve 49. madde. Evet.
Bitirmedim efendim.
Bitirin efendim. Şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen.
Onlar adam değil, milletvekili.
Milletvekili işte neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani? Geri alınacak bir söz değil ki.
Cümlenizi geri alın.
Efendim ne anladınız adam dememden ben anlayamadım yani. Hepsinin ayrı ayrı isimlerini sayamadığım için söyledim. Bu şekilde sizi bu şekilde konuşmaktan men ediyorum. Lütfen oturun. Şimdi lütfen milletvekillerinize oturun diyeyim ki sizi dinleyebilelim efendim.
Bana adam diyemezsiniz.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Ya milletvekili adam değil mi? Tamam milletvekili. Tamam. Hayır, o anlamda söylemedim. Tamam, özür dilerim, milletvekilisiniz, tamam eyvallah. Kimsenin adam olarak söylemedim. Arkadaşlarınıza demek istedim yani. Hepsi o kadar. Ya ne alakası var? Ne alakası var? Sayın Hamza Çebi lütfen yani buyurun. Nedir son söyleyin, ona göre hareket edelim.
Sayın Başkan, birincisi izin verir misiniz? Lütfen milletvekilinize söyler misiniz?
Doğrudur. Hamza Çebi'yi dinleyeyim, söyleyeceğim. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Sayın Hamza Çebi buyurun. İsterseniz oturun, şeyi açayım, anlaşılmıyor.
Başkan, bakınız, bakınız ben konuşurken nereye kadar konuşacaksınız diye bana bir şey söylüyorsunuz.
Ama bir sınır olması lazım değil mi Hamza Çebi?
Yani şu Anayasa Komisyonu'ndaki cümleler sizin midir efendim? Bu konuşmalar sınırlanmalı, herkes 5 dakikada konuşmasını amacını ifade edebilir.
Efendim rica ediyorum, neyse söyleyin ve devam edelim. Buyurun.
Sayın Başkan, başkanlık makamında oturan bir şahsiyetin bir grup başkan vekiline 2 veya 3 dakika sürecek bir konuşma için tahammülsüzlük gösterip 30 saniye ve 1 dakikanın hesabını yapıp konuşmalarda bir sınır olmalı demesini yakıştıramıyorum.
Evet.
Birincisi bu.
İnsaf yani, insaf.
Birincisi bu.
Evet.
İkincisi biraz önceki cümleniz nedeniyle sizi özür dilemeye davet ediyorum. Burada benim adamlarım yok. Halkın oylarıyla seçilmiş milletvekilleri var. Özür dilemeye davet ediyorum.
Beyefendi bakınız. Bakınız. Bakınız, affedersiniz, ben arkadaşlarınız anlamında söyledim. Özür dilerim başka bir mana çıkardıysanız. Başka bir manada söylemedim Sayın Hamza Çebi. Arkadaşlarınız deseydim keşke. Tamam, özür diliyorum. Böyle bir şey söylemedim yani.
Ben duyamadım efendim.
Başka bir kastım yok.
Efendim duyamadım. Özür dilediniz mi?
Buyurun şimdi. Buyurun.
Ana konuya dönüyorum. Ben özürünüzü duyamadım yalnız.
Efendim?
Gürültülerden duyamadım. Sözünüzü geri aldınız mı, düzelttiniz mi efendim?
Herkes duydu. Belki 3 defa söyledim. Lütfen. Lütfen.
Hakikaten duyamadım.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, işleme geçin efendim.
Siz niye müdahale ediyorsunuz?
Şimdi
Siz niye müdahale ediyorsunuz?
Sayın Hamza Çebi, tekrar ediyorum. Ben arkadaşlarınız anlamında söyledim.
Sayın Başkan.
Başka bir anlama geldiyse özür diliyorum.
Peki. Peki tamam.
Buyurun şimdi.
Asıl konuya geleyim. Sayın Kamer Genç'le ilgili olarak bir cümle daha söyleyecektim.
Buyurun efendim. Buyurun.
Buna izin vermediniz ve bunlar doğdu bakın.
Tamam.
Yani bir cümle söylememe izin verseydiniz adam lafı ağzınızdan çıkmayacaktı. Bu zamanı da kaybetmemiş olacaktınız.
Sayın Kamer Genç diyor ki 80. maddeye göre benim önerim, kanun teklifim ne oldu? Onun ne olduğunu belli etmeyen bir anayasa komisyonunun görüşülmesini öneren AKP grup önerisi görüşülemez. Konu budur efendim. Eğer ısrar ederseniz usul tartışması açacağım.
Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.